Merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Bugün Karadeniz'in incisi Trabzon'dan sizlere sesleniyoruz. Yine sektöründe oldukça başarılı bir firmaya konuk oluyoruz. Ayyıldız Matbaa firmasındayız bugün. Firma sahibi Sinan Bey ile beraberiz. Merhabalar Sinan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Ayyıldız Ofset Matbaa olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Ayyıldız Ofset Matbaa olarak 74 senesinden beri bu sektörün içinde yer almaktayız.
Evet efendim.
Zamanında babam ve ortağı beraber başlamışlar. Ortak ayrıldıktan sonra tek başına bu bayrağı 2000 yılına kadar devam ettirmiş.
Evet. Ne güzel.
Ondan sonra biz aldık, biz devam ettiriyoruz.
Evet. Ne güzel. Hizmetlerinizden de bahsedebilir miyiz?
Şimdi müşteri odaklı çalışan bir firmayız.
Evet.
Kartvizitten, broşürden, katalogdan, işte kaşeden, nikah şekerlerinden, müşterinin ihtiyaçları ne varsa onları temel olarak evet talebine göre hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Taleplere göre hizmet veriyorsunuz. Evet.
Şu anda hepsine yetişemediğimiz yerde iş ortaklarımız var.
Hı hı.
Onlarla beraber müşterilerimizin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Evet. Ne güzel. Trabzon'da nereye kadar uzanıyor bu hizmetleriniz? Hangi bölgelere kadar?
Ağırlıklı Trabzon ve ilçeleri çok yoğun olmamasıyla beraber komşu illere de hizmet vermekteyiz.
Evet. Ne güzel. En çok nelere dikkat ediyorsunuz Sinan Bey bu hizmeti verirken?
Şimdi burada en fazla dikkat ettiğimiz şey müşteri memnuniyeti.
Evet efendim.
Müşteri bizi yönlendiriyor ve memnuniyetine göre bize yön veriyor.
Evet.
Biz de ona göre kendimizi diyelim ona göre geliştiriyoruz.
Evet efendim. Ne güzel gerçekten. Ayyıldız Ofset olarak her türlü talepleri karşılıyorsunuz. Burada hizmet veriyorsunuz.
Evet, elimizden geldiğince talepleri karşılamaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum sizleri tanıdığımız için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ay Yıldız olarak çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, sizlere bugün Trabzon'dan Ayyıldız Ofset Matbaa'dan seslendik. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.